on ikinci Atlas Lojistik Ödülleri'nde Demiryolu firmaları operatörler dalında ödülümüzü kazanan Medlog Lojistik'in yöneticisi Umut Bey ile beraberiz.
Merhaba.
Ee, ödülü kazandınız. Neler hissediyorsunuz? Bize biraz görüşlerinizi açıklar mısınız lütfen?
Ee, bildiğiniz üzere demiryolu Türkiye'de çok gelişen bir sektör. Ee, yatırımların devam ettiği bir sektör. Bunun bir parçası olmak, grup olarak bir parçası olmak bize mutluluk veriyor. Ayrıca bu ödülü kazanmak tabii ki bunun üstüne kat ve kat bir mutluluk veriyor. Ee, yani demiryolu daha da gelişecek. Bu gelişim içerisinde olmaya devam edeceğiz. Vagon yatırımlarımız devam edecek. İleride inşallah e, lokomotif yatırımları arkasına eklenecek. E, mutluyuz burada olmaktan, bu ödülü almaktan çok mutluyuz.
Böyle bir ödülü almak demiryolu taşımacıları açısından ekstra bir motivasyon kaynağı yaratacak mı?
E, olmalı. E, yani demiryolunda gidecek çok yer var. Yurt içinde gidecek çok yer var. Yurt dışında gidecek çok yer var. E, firmalar, lojistik firmaları burada ödül alan diğer firmalar da e, bu konuyla ilgili yatırımlarını yapıyorlar. Gerçekçi yatırımlar bunlar. E, bence insanları, firmaları şevklendirmeli. E, İhracat firmalarını, ithalat firmalarını şevklendirmeli. Demiryolu hem yeşil lojistik anlamında katkı sağlayan hem de transit süreler anlamında doğru çözümleri sunan bir lojistik sistemi olarak artık hayatımıza girdi. Bunu e, değiştirmek eskisi kadar kolay değil. O yüzden firmaların bunu kullanma eğilimlerinin artması için biz de elimizden gelen tüm katkıyı sağlıyor olacağız.
Kazandığınız ödül için sizi tekrardan tebrik ediyoruz.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.